Bir varmış bir yokmuş. Yemyeşil bir köyde yaşayan Mira adında küçük bir kız çocuğu varmış. Mira çok meraklıymış ama en çok sevdiği şey hayal kurmakmış. Bazen yıldızlara yolculuk eder, bazen de minik karıncalarla gizli şehirler kurarmış. Bir sabah Mira en iyi arkadaşı olan oyuncak ayısı Pofi'yi kucağına almış ve ormanda küçük bir gezintiye çıkmış. Güneş ağaçların arasından gülümsüyor, kuşlar cıvıl cıvıl şarkı söylüyormuş. Tam da neşe içinde yürürlerken aniden bir rüzgar esmiş. Hafif ama tatlı bir rüzgar. Mira gözlerini kapatmış. Rüzgar durunca gözlerini açmış ve karşısında inanılmaz bir manzara bulmuş. Ağaçların yerini balonlardan yapılmış rengarenk ağaçlar almış. Gökyüzüne kadar uzanan balon dallar uçuşan yapraklar gibi titreşiyormuş. Mira hayretle, "Pofi, bu bir rüya mı?" demiş. O sırada mavi bir balonun arkasından minik bir tavşan fırlamış. Üzerinde sarı bir fular varmış ve gözleri pırıl pırılmış. "Hoş geldin Mira," demiş tavşan. "Ben Titi. Burası hayal ormanı. Yalnızca kalbinde sevgi ve hayal gücü taşıyanlar burayı görebilir." Mira heyecanla etrafa bakınmış. "Gerçekten burası var mı?" diye sormuş. Titi gülmüş. "Tabii ki var. Ama sadece özel çocuklar burayı bulabilir." Mira ve Titi birlikte yürümeye başlamış. Birlikte gökkuşağı kaydıraklarından kaymışlar, balon yaprakların üzerinde zıplamışlar. Sonra bir göletin kenarına gelmişler. Su değil, pembe limonata gibi parlayan bir sıvı varmış gölette. Birlikte pipetle içmişler. Çok tatlıymış. Aniden çalılıkların arasından kocaman tüylü bir şey çıkmış. Mira bir an korkmuş ama sonra o şeyin pamuktan yapılmış kocaman bir aslan olduğunu fark etmiş. Gözlük takıyormuş ve kitap okuyormuş. "Ben Leo," demiş koca aslan. "Siz de mi hayal kurmaya geldiniz?" Mira ve Titi Leo ile birlikte hayal kurma yarışması yapmışlar. Mira kanatlı kediler çizmiş. Titi gökyüzünde yürüyebilen ağaçlar hayal etmiş. Leo ise bir uçan kütüphane düşlemiş. Zaman su gibi geçmiş. Derken gökyüzü turuncuya dönmeye başlamış. Güneş batıyormuş. "Gitmem gerek," demiş Mira üzgün bir sesle. "Annem beni merak eder." Leo kocaman bir pamuk şeker topu hediye etmiş ona. Titi ise küçük bir balon kolye takmış boynuna. "Bizi unutma Mira," demiş Titi. "Arkadaşlık kalpte yaşar. Hayal gücünü kaybetmediğin sürece her zaman geri dönebilirsin." Mira gülümsemiş. "Sizi asla unutmayacağım." O gece Mira yatağına uzandığında elindeki balon kolyeye bakmış ve bir şey fark etmiş. Gözlerini kapadığında hayal ormanı hep oradaymış.